İstanbul'daki karantinadan kaçan koronavirüs hastası Rize'de yakalandı. İstanbul'daki karantinadan kaçıp Rize'nin Fındıklı ilçesine gelen ve ardından polis ekipleri tarafından yakalanan şahıs, "Pozitif olduğumu bilsem oğullarım ve gelinim ile birlikte arabayla seyahat edip hem kendimin hem de onların hayatlarını tehlikeye atar mıydım? Bilinçli bir insan olduğum kanaatindeyim" diyerek kendini savundu. İhlas Haber Ajansı'nın haberine göre K.E isimli şahsa İstanbul'da koronavirüs testi pozitif çıkmasının ardından evinde karantinada kalması istendi. Test sonucu pozitif çıkmasına rağmen evde kalmayarak taksi ile Rize'ye geldiği öğrenilen şahsın İstanbul'da olmadığı anlaşılınca güvenlik ekipleri harekete geçti. Oturduğu bina da karantinaya alındı. Yapılan araştırmalar sonucunda şahıs Fındıklı ilçesindeki evinde yakalandı. K.E.'nin Rize'de birçok akrabasıyla da temasa geçtiği öğrenilirken şahsın temasa geçtiği herkese test yapılacağı ve oturduğu binanın da karantinaya alındığı belirtildi. Konunun basına yansımasının ardından K.E. sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak kendini savundu. K.E. bu yaz hazin bir şekilde mobilya mağazasında yüksekten düşmesi sonucu eşimin vefat etmesinden sebep tüm aile bireyleri olarak ağır bir travma geçirdik. Bu üzüntü tansiyon hastası olmamın da etkisinden sebep İstanbul'daki evimde bayıldım. 112 acil beni alıp hastaneye götürdü. Sabaha kadar müşahede altında kaldım. Beni hastaneden bir bulgu olmaması sebebiyle ilaç yazıp taburcu ettiler. 4-5 gün evimde kaldıktan sonra tekrardan hastaneye gittim ve yine 2 günde hastanede müşahede altında tutuldum. Taburcu edilmem sonrasında evime geldim. Eşimi kaybetmem ve yaşamış olduğum bu durumlardan dolayı psikolojik travma yaşadım. Bu nedenden memleketime gitmek istedim. Ayrıca 31.03.2020 tarihinde eşimin vefatı ile alakalı mahkemeye de katılmak istedim. Ancak ben buraya geldikten sonra tüm duruşmalar iptal edilmiştir. Bilinçli bir insan olduğum kanaatindeyim. Hastanede kaldığım süre zarfında şahsıma pozitif olduğuma dair herhangi bir bilgi aktarımında bulunmamışlardır. 17 gün sonra Rize Fındıklı ilçesindeki evime polis ekipleri gelip pozitif olduğumu söylediler. Pozitif olduğumu bilsem oğullarım ve gelinim ile birlikte arabayla seyahat edip hem kendimin hem de onların hayatlarını tehlikeye atar mıydım? Bilinçli bir insan olduğum kanaatindeyim. Tüm çevrem de beni bu şekilde bilir ifadelerini kullandı. O zaman neden sürekli psikolojik travma vurgusu yapmış bilmiyorum. Haberlerimi faydalı buluyorsanız beğene tıklayabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.